Haydi bakalım dönelim bu tarafa. Açım. Karnım aç.
Biz de açız.
Neden? Neden açım?
Biz de açız.
Biz de acız.
Bugün günlerden simit günüydü. Bizim öyle haftada bir e, kendimize şeylerimiz oluyor. Simit yiyorduk ekipçek değil mi bugün?
Evet.
Ne güzel olurdu keşke hepimiz yeseydik değil mi?
Evet.
Keşke.
Niye yemiyorsunuz?
Çünkü yiyemedik.
Yediniz ya.
Keşke yeseydik değil mi?
Beyhan abla almasaydı yer.
Yediniz ya. Niye bana bakıyorsun?
Şimdi bugün simit günü ya. Beyhan Hanımcığım bugün simitlerin hepsini önüne doldurmuş.
Ee?
altmış tane simitten otuzunu nasıl yedin?
Evet.
Bu simitler nasıl kalmadı?
E ben ara ara yiyorum midem.
Aç kaldık aç.
Yo.
Var mı benim gibi simit yiyemeyen?
Evet.
Yemedik yemedik.
Rabia'cığım yememiş. Bak kayınvalidem.
Ben almaya çalıştım Nursel Hanım. Kaptı elimden, nasıl yedi hepsini birden bilmiyorum.
Biliyorum hayatım, ben de Elif'i gönderdim.
İnanmıyorum.
Lütfen dedim simit kap hemen. Simit kalmamış Nursel Hanım. Neden? Bakın.
Götürüyor, eve götürüyor lan ki. Eve götüreceğim eve.
Ya eve mi yediriyorsun?
Evde yerim.
Bir tane yetmiyor mu? Bir tane al.
Yok,
Beyhan abla ne yapıyorsun?
Simit simit. Poşet versene yiyin.
Çok beleşçi kayınvalidem.
Poşet verin. Ya bırak o simitleri.
Poşet ver ya. Poşet versene.
Yiyin
Allah aşkına ya.
Eve götürüyor, eve diyorum hemen.
bir alsanıza.
Çabuk.
Ya vallahi pes. Ben alacağım şuradan iki üç tane.
Hayır.
Hayır ya. Al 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 al.
Azıcık biz de alalım. Kız dur azıcık.
Kızlar.
Kız bize de ver, bize de ver.
Aa.
Aa, hepsini mi yiyeceğim?
Çok aç göz.
Eve götüreceğim.
Kaç kişiyi doyuracaksın o simitle ya?
Kızı eve götüreceğim. Adamı üç gündür açım.
Evde kim var?
Tamam
Ağlamışlar bak. Bak üç çocuk
Bak
almışlar almışlar.
da ağlamışlar.
kaç kişinin hakkını aldın orada?
Hak yiyorsun şu anda.
Şu ben senin
Hayır. Önünde var.
Nursel Hanım bir de yeğenini yeğenine doldurdu poşete simitleri. Aralarda yiyecekmiş. Yok susam midesine iyi geliyormuş.
eve götürecekmiş.
Ben bunu kabul etmiyorum yalnız.
Yok kalanı eve getirecekmiş.
Niye?
Böyle bir şey yok. Kızım bile tabağından alıyorsun simitleri.
Bizim evet önümdekini alıyordu az daha. Ya Beyhan teyzeciğim, bir parça simit bile yiyemedim senin yüzünden. O kadar güzel kokuyordu ki hepsini aldın. Bu kadar aç gözlü olmaz ya.
Vermedin.
Çok aç gözlüsün ama.
Ya niye versin, sen bizimkileri bile topladın.
Ama Beyhancığım
Yeşim kusura bakma da ben olsam yerin dibine girerim.
Kayınvalidemin arkasını toplamaktan inanın yoruldum. Simitleri de yedi, ömrümü de yedi. İnanın bıktım.
kaç tane yarışmacı arkadaşın var. Aç kaldım diyor kadın.
Yavan yavan
Yo yo aç
Ya şimdi
peynir yedik.
kalmadı, aç kalmadı.
Ya sen niye böyle yapıyorsun ya?
sen niye almadın hemen onun önünde?
Aldım Nursel Hanım, aldım simiti böyle tuttum. Elimden bir kişi var, ben neye uğradığımı şaşırdım.
Müfide.
Yavan simit yedim orada.
Müfide bak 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 Müfide.
Peynir yedim pardon.
Ben ona iyilik yaptım. Kendi hem rejimde hem de kilolu. E, simit zarar.
Ya sana ne?
Bir saat.
Sen kendine baksana. Benim hakkımı niye yiyorsun sen?
Ya ister yer ister yemez, sana ne hakikaten
Bana ne, bedava para.
O seni
ya?
E Beyhancığım o kadar Kadir'i seversin bak kameraman
eve getirecekse ben getiririm.
Kadir'e verdim.
arkadaşımız. Ülseri var biliyorsun. Nereye verdin çocuk?
Kadir'e verdim, verdim değil mi Kadir?
Midesi tutmuş ya.
La verdi mi?
Vermemişsin.
Vermedin ya, hiç kimseye vermedin.
Vermemişsin yani.
Evet.
Vallahi millet simidi yemiyordu, şimdi herkes şey konuşuyor boş boş.
Vermedin Nursel Hanım.
Bedava diye ben de poşete doldurdum, paramı verdim.
Ya sana ne milletin yiyip yemediğinden?
Eve götüreceğim dedi Nursel Hanım.
Sen
Eve götürecek.
sana ne milletin yiyip yemediğinden?
Kaşar koyup yiyecekmiş.
Ya senin karnın mı aç?
Niye çöpe ötsün? Çöpe niye?
Sen simit mi görmedin? Önüne konmuş iki tane. Hatta önüme geldin dedin ki sen nasıl olsa yemezsin. Dedim ki tamam al benimkini de dört tane simit. Hala milletin önündekileri niye toplamaya çalışıyorsun?
Toplarım.
Beyhancığım sana son uyarım. Herkese sayıyla simit geliyor. Şaka bir yana. Gerçekten de helali hoş olsun. Daha çoğunu alama. Yani başkalarını da bence düşünmen gerekiyor.
E niye ben şimdi kahvaltı
Onlar yemiyordu, yemiyordu.
Hayır, bayağı bütün simiti önüne geldiği anda alıp götürüyorsun.
yapmadan durayım ki yani?
Bencillik yani.
O kadar çok yiyemeyen var ki durup dururken kızmam sana.
Zararlı, zararlı.